Harika. Ya ben dün gece ne düşündüm biliyor musun? Ya böyle seni birine benzettim. Kül kedisi.
Saat 12'yi geçince gerçek yüzün ortaya çıktı.
Ya böyle prenses prenses takılan ama aslında sefil olan bir kül kedisi.
Çok düşündünüz mü bu cümleleri? Hayır yani provasını aldınız mı? Yoksa tek seferde söyleyebildiniz mi? Çünkü sen Süsen'in kafasının çok çalışmadığını, ezberlediği 15 kelimeyle kendisini ifade edebildiğini söylersin de. O bakımdan canım.
Harikacığım, böyle yalan yalan şeyler söyleyip bizim aramızı bozamazsın.
Yo. Mesajlarım var. Hepsini okuyayım istersen. Aa, siz de mi buradaydınız? Kaan'cığım, dinle. Şahane mesajlar okuyacağım.
Ne diyor bu ya?
Bakalım bakalım.
Wonderful Show başlıyor.
Hazırsanız okuyorum. Önce senden başlayacağım. İçimden geldi. Bakalım neler demişsin. Kaan denen çocuğu kimse kapmadan paketlemem şart. Ay, doğum günüme gelebilsin diye ezikleri de çağırdım. Hata yapmadım değil mi? Ezik diye sizden bahsediyor bu arada.
Duygularımız karşılıklı canım. Sıkıntı yok.
Bu mesajı hakkında üzülme diye söylememiştim ama. Sence kafası çalışan bir insanın seninle olma ihtimali var mı acaba?
Sen gerçekten iğrenç bir insansın ya.
Aa, kantinci.
Hacer.
Gel gel. Tam burası seni ilgilendiriyor. Talya doğum günü partim için o zavallı çocuğu alışverişe çıkarmış. Yazık. Yanına yakışsın diye çabalıyor.
Asıl zavallı sensin pislik! Nefret ediyorum senden.
Ya gülüm sıkıntı yaratma, üzülme, hallederiz, konuşuruz ya.
Sevgilin farklı düşünüyor mu sanıyorsun? Üzülme diyor bir de ya. Bakalım Gül'ün senin için neler demiş.
Beni güldürüyor gibi ama bilmiyorum. Gülüm mülüm diyor kuru kuru laflar. Ya sonuçta zavallı loser bir tip. Deneyeceğim ya, denemekten zarar gelmez.
Öyle mi düşünüyorsun? Eyvallah.
Sen bir yılansın biliyorsun değil mi? Herkesi mutsuz etmekten zevk alan bir yılan.
Diyorsun.
Her zaman söylediğim gibi bu kızın kafası zehir. Canını acıtanın ölümü göze alması gerek. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Müthiş bir intikam performansıydı. Tebrik ederim.
İkiniz de gerçekten şu dünyadaki en kötü insanlarsınız. Yani ikinizin de şu okulda olması hepimizin başına gelen en kötü şey.
En azından senin gibi ezik değiliz. Bak, o pis mahallede yaşıyorum diye kendini sakın benimle eşit görme. Sen doğuştan eziksin. Ben mecbur olduğum için oradayım.
Harika sınırını aşıyorsun. Kes.
Sen sus ya. Abicilik oyununu bırak artık. Yeter.
Parasını yiyorsun abiciğinin. O kısmı ne yapacağız geri zekalı?
Ne diyorsun sen ya? Sence ben Ömer'in parasını ne zaman yedim?
Pardon da sen hala şu okulda okuyorsan Ömer sayesinde canım. Okul taksidini kim ödedi sanıyorsun?
Tolga. Tolgacığım, sen ödemedin mi?
Bilmem. Ödememişim galiba.
Nasıl yani? Sen bana ödedim diye yalan mı söyledin?
Yo. Sen bana geldin, teşekkür ettin. Ben de bozuntuya vermedim. Durum bundan ibaret.
Paranın üstüne çöktün yani. Çakal.
Öyle mi olmuş?
Olmuş olmuş.
Kısmet.
Hayırlısı olsun.
Allah kahretsin seni ya. Sen de iğrenç bir insansın. Gerizekalı.
Bu neydi ya böyle?
Kuyruğuna basılıp maskesi düşürülen harika kasırgası.
Oğlum bak. Wonderful patlaması bölüm 325. Okulda kalmaya devam edeceksen bunlardan daha çok senin hiçbir şeyden haberin yok. Hey! Kime ne anlatıyorsun?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.